Hiç konuk oyuncu olarak ne kadar güzel olur mesela gelsen yani.
Ya bunlar denendi hep de.
Aha.
E, şimdi bizim e, yapımcımız e, buna izin vermedi haklı olarak. E, hani konuk oyuncu olarak gidilebilirdi aslında ama hani iki iş birden devam etmesi çok zor. Hani bir tarafta Hüsnü Çoban diye bir polis oynuyor, bu tarafta Selami.
Ama şey şeye çok bir röportajında okudum.
Çok seyircinin de kafası karışırdı.
Seyircinin kafası zaten karışmış durumda. Çünkü sana Selami Komiser diyorlarmış değil mi?
Tabii canım. Tabii tabii.
<laughs> İkisini
Onun o çok komik ya,
Sokakta yani
birleştirip evet.
Selami Komiser.
affedersiniz biz sizin isminiz, gerçek isminiz de Selami Bey diyesimiz geliyor falan, işte Hüsnü Bey diyesimiz geliyor diyorum. Hani önemli değil. Yani telefonda mesela bir yerden bir yere bir şey söylemem gerekirse hani gerçekten beni tanımaları gerektiği zamanlarda telefonda hani işte ben Özgür Ozan dediğim zaman kimse bilmiyor benim ismimi yani. Yani çok bir yerden tanıyorum falan filan diyorlar ama hani o Selami ve şu an oynadığım Hüsnü Çoban.
Selami.
Bir de Selami'nin üzerine böyle bir işin devam edip insanlar tarafından Selami komiser, Hüsnü Çoban komiser işte.
Evet.